Selam arkadaşlar, kanalıma uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Evet, tekim. Ama bu durumdan mutluyum. Çünkü arkadaşlarım hedeflerine ulaşabilmek için adım adım, azim azim çalışıyorlar şu an. Onları öpüyorum buradan. Evet, ben. Çok uzun süredir evet yokum. Çünkü iş hayatına giriş yaptım. O da bana giriş yaptı. Girdik. Böyle dış çakıştık yani. Ee, başka bir yerde çalışıyordum önceden. dört beş ay kadar orada çalıştım. Ee, tekstil üzerine bir yerde satış danışmanlığı yapıyordum. Yaz dönemiydi ve fazla yoğun bir yerdi. O yüzden çok fazla vaktim yoktu ve bir tık fazlasıyla üşeniyordum. <laughs> Çünkü buradan gidiyordum, yarım saatlik yol mesafesi vardı. Çok da bana göre bir yer değildi ama ben bunu dört ay sonra anlayabildim. Çünkü ilk tecrübemdi ve ne olduğunu, ne yaptığımı şaşırdım. Böyle sudan çıkmış balığa döndüm. Ama dört ayın sonunda artık dedim ki hadi bana eyvallah. Ee, işten çıktım. iki hafta işsiz kaldım. Bu iki hafta içerisinde de gidip motor aldım kendime. Yani dört ay çalıştım. Bütün çalıştığım parayı yedim. Kazandım ve yedim hepsini. Sonra işsiz olduğum dönemde de gittim kendime motor alma kararı aldım. Ve dedim ki başka bir iş bulman gerekiyor. Bu sefer evime çok yakın bir mesafede, çok on dakikada gidip geliyorum yürüme. Bir yerde yine satış danışmanı olarak işe başladım. Kasiyerim. Güzel gidiyor şu anda, bir sıkıntı yok gibime geliyor. Ya bilmiyorum. Hani elimden gelen her şeyi yapıyorum ama bilmiyorum. Bakacağız. Yeni yılda tabii ki de benim de hedeflerim var. Herkesin olduğu gibi. Uyuyor muyum? Hayır. Ee, ama olsun. Hedef kurmak, hedef belirlemek iyidir. Ve benim ilk hedefim şeydi. Kendimi mutlu etmek. Yani gerçekten buydu yani. Yok işte İngilizce öğretmek, kitap okumak bilmem ne falan, bunları geçtim artık. Gerçekten mutlu etmek istiyorum kendimi. Çünkü beni kimse mutlu edemiyor. Ben bunu anladım. <laughs> O yüzden de kendime bir hedef koydum. Her hafta kendime bir tane hediye almak. Kendime şımartacağım bu yıl. Bütün yıl boyunca yani elli dört tane hediye almış olacağım. İlk hediyemi söylemek istemiyorum ama ikinci hediyem şu an burada. Bu haftaki hediyemi göstermek istiyorum ve beraber açmak istiyorum. Çok fazla ihtiyacım vardı. Çok fazla erteliyordum bunu.
Bunun için iki tane kart kaybettim. Şu anda bir tanesi kayıp hala da. Ve kayıp ilanı vermedim. Yani bankaya da aramadım kartım kayboldu diye. Böyle de geniş mezhepli bir insanım. O yüzden kendime <laughs> kartlık aldım. Rengine aşık oldum. Turuncu renkte şöyle. Şöyle mi yapılıyordu influencer'lar? Çok tatlı bir rengi var. İnşallah bana uğur getirirsin. Böyle güzel tatillere çıkarız. Belki seni kendi arabamın torpidosuna koyabilirim. Belki motorumla güzel güzel kamp seyahatleri yaparken seni yanıma alırım. Bana mutluluk getirmeni istiyorum canım. Öyle. Öyle kısa bir giriş yapmak istedim. Ha, bunu devam ettirir miyim ettirmez miyim bilmiyorum. Ama burayı böyle daha günlük vlog tarzında bir yer olarak kullanmak istiyorum. Çünkü bugün eski videoları izledim. Çok sevindiğim videoları izlerken çok güldüğüm yerler oldu. İyi ki de çekmişim dedim. Çok güzel anılar bırakmış. Gerçekten. Ve buraya anılar bırakmaya devam edeceğim.